Herkese selamlar arkadaşlar. Şu an Aimbots map'indeyiz. Sizlere nasıl daha iyi aim'inizin olabileceğini göstereceğim. C S G O'da nasıl aim geliştirebilirsin? Bunların hepsini nasıl one tap aman no scope atabilirsin? Bunların hepsini göstereceğim. Öyle dedim ya, şu an no scope gitmez yani. O kadar rezil bir durum oluyor ki. Al işte. Bacak niye yersin abi sen? İki defa bacak mıydın ya? Ben mi yanlış gördüm? Hop bam. Hop bam. No scope'u fazla denememenizi tavsiye ederim. Bir süre sonra gerçekten alışkanlık yapıyor. Ama ben mesela flick shot atacağıma no scope atmayı tercih ediyorum. Çünkü alışkanlık yani, daha görsel şölen oluyor bildiğiniz. Çok güzel bir görüntüye sebep oluyor. Ama bazen de bu gördüğünüz gibi <laughs> tekme gibi durumlar yaşanabiliyor. Bu videoyu üçüncü çekişim. Diğer ikisinde Faceit koruması açık olduğu için O B S videoyu yakalamamış maalesef. Bu videoda aim'inizi geliştirmek adına C S G O'da nasıl daha iyi one tap'ler atarsınız, nasıl doğru sensitivity'yi bulursunuz, bunların hepsini size göstereceğim. Arkadaşlar, öncelikle aim'inizi bu videodan sonra geliştireceğinize emin olabilirsiniz. Ee, ancak dediğim gibi aim belli bir ranktan sonra hiçbir işe yaramıyor. Eğer ki bir e-sporcu değilseniz, yani profesyonel bir takımda oynamıyorsanız sadece aim'le, mesela şimdi XANTARES, XANTARES sadece aim'iyle tek başına takım oyunu olmadan bir şeyler başarabilir. Çünkü adamın aim'i ultra seviye. Adamın aim'i ultra seviye olduğu gibi ekipmanı ve pingi de ultra seviye. Adamda üç yüz altmış hertz monitör var mesela gibi. Ya da e, pingi on mesela. Her şey ultra seviye adamın. Ekipman on numara, aim on numara, oyun bilgisi on numara, mapleri okuyor. Her şey on numara adamın. Şimdi onun gibi olmak için tabii ki de çok fazla çalışmak lazım. Eğer ki gerçekten profesyonel şekilde bu işi yapmak isteyen arkadaşlar varsa. Eğer ki bu oyuna bir tık daha güzel aim'im olsun diye uğraşan arkadaşlar için söylüyorum. Bu oyunda aim'inizle Güzide yani çift keleşin üstüne kadar bir yerlere gelebilirsiniz. Hatta kartal seviyesinde de sadece aim'inizle bir yerlere gelebilirsiniz. Ama şunu unutmamanız lazım ki bir seviyeden sonra takım oyunu olmadan birlikte arkadaşlarınızla veyahut da oyundan tanıştığınız kişilerle veya random da olabilir. Bir defa toksiklikten uzak durmanız lazım. Çünkü bu sadece sizin değil, oyundaki herkesi oyundan düşürür ve mesela sizden iyi birisi var. Tamam, aim'i sizden iyi değil. Eyvallah. Ama ekipmanı sizden daha iyi. Pingi sizden daha iyi. Ve Dust iki. Yıllardır oynadığımız map. Bu adam mesela short'a çıkıyor. Tamam mı? Siz de C T'siniz. Site'da kutunun arkasında bekliyorsunuz. Short'u kesiyorsun A W P ile. Sen A W P ile kesiyorsun. Bu adam bir anda çıkıp oraya pikleyebilir. Ve sen o adamı daha görmemiş bile olabilirsin. Ve direkt hile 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 diye, e, mikrofonu açıp takımdaki herkesi oyundan düşürürsen bu yanlış bir hareket olur. Yani başıma gelen bir olayı anlatmak istiyorum size. Bir defasında bizim takımımız vardı. O sıralar rekabetçi oynuyoruz. M M. Rankımız da global. Global Supreme karışımı diyeyim. Karşıya bir takım gelmiş. Ben yoktum önceki maçlarında. Arkadaşımın söylediği şey karşısı hile oldu. Direkt ilk etapta. Benim yaptığım hareket direkt onu mutelemek oldu. O maçı biz on altı on dört kazandık. Ama ne zorluklarla kazandık. Hiç unutmam o günü. Ben otuz dört ya da otuz altı adam vurmuştum. Bir şekilde kazandık o maçı. Arkadaşımı oyun sonu mutesini açtığımda kanka hile değillermiş lafını duydum. Ve hani buradan şu sonucu çıkartın. Oyunda birisi bir kişi için ağlıyorsa ya da karşıda hile var, eğer ki Mevlana hack değilse, Valek olduğuna inanıyorsa, karşıda hile var, karşıda hile var diye ağlıyorsa direkt o kişiyi muteleyin. Sizi oyundan düşürmesine izin vermeyin. Bu sizin oyun zevkinizi de azaltır ve direkt oyundan düşersiniz. Direkt maç bitsin de çıkayım kafasına girersiniz. Çünkü bu oyun dediğim gibi Knight Online'a, Metin ikiye, ne bileyim Silk Road'a benzemez. Bu oyun F P S oyunu. Bu oyunda ekipman her şey. Karşındaki adamın ekipmanı senden çok iyiyse ve pingi çok iyiyse sen zaten bir sıfır geride başlıyorsun. O farkı da aim'inle kapatman lazım ki her şey istediğin gibi ilerlesin. Konuyu daha fazla dağıtmadan sensitivity'nizi ayarlamak, yani doğru bir ayarı seçmek için. Mesela bazıları bilinçsiz sensitivity kullanıyor. Neyin ne olduğunu bilmeden. Şimdi arkadaşlar sensitivity'nizi alacaksınız, yazacaksınız, tamam mı? Sensitivity'nizi şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani benim taktiğim şu şekilde. Mesela iki tane adam var değil mi? Hop, şunların ikisini baz alıyorum. Tamam mı? Hop hop. En yakınına gitti. Yani bu şöyle de gidebilirdi. Hop hop hop.
Buraya da gidebilirdi. Ya da şuradan örnek vereyim. Hop hop. Gördüğünüz gibi. Hop hop. Gördüğünüz gibi. Yani sizin sensitivity'niz elinize yatkın mı? Bunu anlamanız lazım. Mesela şu ikisinden örnek vereyim. Hop yapıp hop yapıp hop olabilirdi buralara. Tamam mı? Adam nerede, sen neredesin yani. Ama sen çevirdiğinde direkt kafasına yakın bir yere geliyorsa aim'in, hop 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 hop. Senin onu düzeltmen daha kolay. Mesela bak hop hop. Bak dibinde ya. Tararsın. Bir sprey atarsın. Bitti. Sprey de ilerleyen videolarda size net bir şekilde göstereceğim. Nasıl en iyi sprey atarsın diye. Özel sprey haritalarını da size göstereceğim. Hop hop. Mesela no scope. Bunu çalışmanın en güzel yanı şu. Görüyorsun ya crosshair'ı. Crosshair nerede? Tam ortada. Bunu artık anlamanız lazım. Adamın üstündeyken bile no scope gitmeyebilir. Ama bazen de öyle şeyler oluyor ki yani bu oyunda ee, bir defa A W P'nin sekeceği bariz bir şey scope olmadan. Yani no scope'lar evet bilerek atılan şeyler ama çoğunlukla şansa bağlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazı günler, özellikle bazı günler oluyor bu. Aim'in yani no scope'unuz dümdüz gidiyor. Kaç tane benim öyle no scope'larım var. Hop, mesela bak ta şuraya bile e, o videoyu buraya koyarım. Şeyden T-Base'den e, Dust iki için söylüyorum. T-Base'den mid'e no scope vurmuşluğum var yani. Hani onu bile yapmışlığımız var. Onu ayarlıyorsun. O tamamen göz şeyi. Ama tabii ki de scope açmak, maçı satmamak adına. Mesela adam dibinde mi? Burada scope nasıl söyleyeyim? Mesela lower'dasın. Adam sağdaki kutuda, tamam, pusmuş oraya. Sen o adamı biliyorsun. Bu oradaki sağdaki kutudaki adam. Sen onu shift oynadığını varsayıyorum. Sen onu senin geldiğini duymaması için scope açarsan seni duyar. Duymaması için gidiyorsun, hop vuruyorsun, bitti. Abi yerine yenisi çıkıyor, orası ayrı mesela. <laughs> Gidiyorsun hop bitti. Bu kadar. Hop. Bu yani. Onun için no scope kullanabilirsin. Ama onun dışında bence oyununu riske atma. Aim geliştirmek için de konumuzdan sapmayalım. Özellikle A K silah en etkili silah. Nerede one tap atman gerektiğini, nerede sprey atman gerektiğini, bunların hepsini bilmen gerekiyor. Yoksa yüz metredeki adama sen sprey denersen büyük ihtimal o spreyin gitmeyecek. Onun yerine one tap'le başlayıp spreye çevirmen. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela hop, buradaki adam baktın olmuyor mu? Eğil, bas spreyi. Eğil, bas spreyi. Bu kadar basit. Abi bunda monitör ve ping farkı çok önemli. Ve rate. M M oynuyorsan rekabetçi, Faceit oynamıyorsan ya da Faceit'e geçtim, topluluk sunucularında oynamıyorsan, M M oynuyorsan, altmış dört tikli serverlarda oynuyorsan mermin daha kötü gidiyor yani. Bunu sen nasıl hissedersin biliyor musun? Gir yüz yirmi sekizlik server'a. Oyna şöyle bir, bir hafta. Bir hafta bile değil. iki gün oyna. Tamam mı? Sen yüz yirmi sekizlik serverda otuz vuruyorsan altmış dörtlük server'a girdiğinde farkı o kadar çok hissedeceksin ki on dört vuracaksın. Gerçekten bak bunu ciddi anlamda yarı yarıya düşüyor kili. Ve diyorsun ki oha neler oluyor. Mesela Deagle'da kafasını sıkı bak kafasını sıkıyorsun ama gitmiyor. Ve taramayacaksın yani. Bu adam uzaktaysa taramayacaksın. Tek tek. Tek tek kafasına kafasına sıkacaksın. Sensitivity'yi kendine göre ayarlayacaksın. Kafasındaki aim'im ama benim monitörüm yetmiş beş hertz mesela. Bu üç yüz altmış hertz olsa şu an ping'de ping demişim ya. F P S değerlerim bunu kurtarmıyor. Normalde aldığım F P S iki yüz iki yüz elli arası. O B S açık olduğunda bu yüzlere yüz yirmilere kadar düşüyor. Chrome açık olunca daha da düşüyor tabi. Bunların hepsi sizin oyununuz için kriter. Arkada fazla bir şey açık tutmayın. Özellikle bilgisayarınızın soğuk olması önemli. seksen doksan derecelerde bu iş yürümez. Siz eğiminizi buraya geleceksiniz. Buradan maça girmeden önce beş dakikaya fazla değil. Maça girmeden önce beş dakika burada elinizi ısıtacaksınız. Ondan sonra oyunda demeyeceksiniz ki ben bu oyunu oynayamıyorum. Ben bu maçı yapamıyorum. Ben bu oyunda çok kötüyüm. Demeyeceksin ya. Eğimin senin hayatını kurtaracak. Sadece A K için de değil. M dört de alabilirsin. Mesela şu hatayı çok yapan var. U S B S alıyorsun. Ama sen o silahla tek tek sıkmak gerektiğini bilmiyorsan. U S B S nerede? Ha. Sen bu silahla hop, tek tek sıkman gerektiğini bu şekildeysen tek tek ya bak bu tek de zaten H S yiyor. Şu an tesisat olduğu için tek de ölmüyor. Ama siz bunu oyun başında tek de öldüğünü varsayın.
Bir de şöyle de bir sıkıntı oluyor. Mesela bazı dönemler U S P S'i gerçekten iyi kullanıyorsun. Ama sonra mesela U S P S'i vuramamaya başlıyorsun, tamam mı? Bunu fark edersin zaten. Lan dersin ben bu U S P S'le ace attığım zamanları bilirim. Long'dan çıkana tek attığım zamanları bilirim. Ama kafasını tutuyorum. Gitmiyor mermi. Öyle mi diyorsun? Hemen yapman gereken değişiklik abi. P iki bin. Şu an ben mesela P iki bin kullanıyorum. Bu ilerleyen zamanlarda değişecek tabii ki de. Ondan sonra değiştireceksin. M dört A dört. M dört A dört ile çok güzel sprey transferi atabilirsin. Çok rahat kullanılabilecek bir silah. Ama bacağından spreyi almayacaksın bir defa. Bir defa aim'in yukarıda olacak bak. Adamın kafası nerede? Burada. Bir defa aim'in hep yukarıda olacak. Ondan sonra aşağı çekeceksin. İlk mermin kafa gitmedi mi? Çek aşağıya. Elbet gidecek. Elbet. Onun kaçarı yok yani. Senin bu aim'in kafada gezmesi lazım. Bu aim başka hiçbir yerde gezmeyecek. Bu aim'in başka bir yerlerde gezerse o adam ölmez. Burada geleceksin, beş dakika ısınacaksın. Bak. Hop. Nereye vuracağını bileceksin. Sensitivity'ni çevireceksin. Gerekirse sensitivity'nin yavaş sensitivity ile oynuyorsan I M'yi açacaksın ki daha rahat mouse'u çeviresin. I M'de de göstereyim hemen. I M'yi de buradan açıyorsun. Bunu on konumuna getirdiğinde senin mouse'un daha rahat sağa sola dönecektir. Bu sayede çok rahat bir şekilde biri mi geldi? Hop al, hop al. Bu kadar ya. Bu kadar. Ve şöyle bir durum var. Mesela iki kişi var önünde, tamam mı? İlk round iki kişi var önünde. Şöyle hareketler yaparak önce birine, sonra birine, sonra ötekine. Ve bu adam sana mı sıkıyor? Mermi mi değişiyor? Hop böyle. Sürekli kafana oynayacak, sürekli. O adam sana H S atamayacak. Anladın mı? O adam sana H S atmadığı sürece hiçbir sıkıntı yok. O adam sana H S atmıyorsa seni yedi hitte falan öldürür. Tamam mı? İlk el için söylüyorum. Belki dört el beş el. Özellikle bunny yapmayı öğrenmen lazım. Bu senkronizasyonu kur-, kurman lazım. Oyun şeyi için. Bunu çalışman lazım. Aim için söyleyeceklerim bu kadar. Onun dışında map bilgisi çok önemli. Her map size özel özel göstereceğim özel olarak. Bundan sonra YouTube'dayım. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atmayı, eğer beğenmediyseniz dislike atmayı, istekleriniz varsa yorum olarak belirtmeyi Ya da ben de şunu yanlış yapıyorsun dediğiniz şeyler varsa bunlara yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Size ayrıca R için map vereceğim. O map'te çok güzel sprey çalışabilirsiniz. Unutmayın, aim'i her şey değildir ama bu oyunda tabii ki de çok önemli bir yeri vardır. Zamanla alışacağınıza emin olabilirsiniz. Önemli olan pes etmemek arkadaşlar. Bu oyunda ne kadar, aslında bu oyun oynayabilmeyi başarınca o kadar eğlenceli bir oyun haline geliyor ki. Haz alıyorsun ya resmen. Giriyorsun abi global ranka. Şu an mesela benim rankım L M. Ama ben rekabetçi sadece Face'ten arta kalan zamanlarda vakit geçsin, eğlenelim diye. Troll, troll oyun ya kısacası. Troll oyun oynamaya giriyorum. O bile mesela otuz kırk vurunca o kadar eğlenceli geliyor ki. Mesela sakın atıyorum çift keleşsin. Silver arkadaşım var. Onunla aynı oyuna girme. Çünkü oyunun yani oynayamıyorsun oyunu. Aim'in bozuluyor resmen. Bu da sizi çok kötü etkiliyor. Diyorsun ki ben artık çok kötüyüm. Artık oynayamıyorum. Artık bitmişim. Ama öyle bir şey yok işte. Aslında kendi kendine potansiyelini düşürüyorsun. Bak kafasını tutuyorum ama nereye gidiyor ben? Bunun tek sebebi monitör, başka bir şey değil. Monitör bu oyunda gerçekten çok önemli. İyi bir ekipmanla oynamak gerçekten F P S oyunlarında seni çok fazla artıya götürüyor. Bunu unutma. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.